Türk Hava Yolları'nın şöyle bir reklam atılmış. Niye bilmiyorum ama Türk Hava Yolları'ndan para almadım. Yine de izleyelim hadi bakalım.
Kaptanım yolunuz açık olsun. Bayrak size emanet.
Daha dün gibi.
Anlaşıldı efendim.
Uçmak sınır tanımaz dedik. İlk olmanın heyecanıyla uçtuk. Söz konusu vatan olunca gerisi teferruat. Uçaklarımız hazır oldu, göreve uçtuk. İnsanları birbirlerine kavuşturmak tamam. Ama gün geldi, vatanlarına kavuşturmak gerekti. Cesaretle uçtuk.
はい。トルコか。皆さん、飛行機が来ます。家に帰りましょう。
Mama li Türkiye.
Birileri biraz erkenci davrandı, tatlı bir telaşla uçtuk.
<laughs> Yani böyle bir olayı yaşamak isterdim bu arada. Bir de yanında çocuk doğuyor uçakta.
Bir numara sağ, iki numara sol kanatta olacak. Solda göreceğiz.
Bazen de hiç uçmadığımız gibi uçtuk.
Yolculara hitap etmek mümkün müdür? Kısa bir mesajımız var. Konuşabilirsiniz. Bizler de onun bekçileri Atmaca Filo olarak milli takım oyuncularını, teknik adam ve idarecilerini yürekten tebrik ediyoruz. Bizlere yaşattığınız bu güzel duygular için sağ olun. Yuvanıza hoş geldiniz.
Dünyanın en çok ülkesine uçmak rakam değil, gönül meselesiydi. Kimselerin uğramadığı o yere biz uçtuk.
Güzel reklam olmuş bu arada.
Her uçuşta bambaşka duygular taşıdık içimizde.
Başarılı bayağı.
Ama her seferinde bu bayrağı taşımanın gururuyla yükseldik gökyüzüne. Türk Hava Yolları.
Bayağı başarılı bu arada reklam. El ele. Sonra varlık fonuna devredilip içi boşaltıldı. <laughs> Şşt. Devke bu ne?